Evet, yukarı çıktık. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. <laughs> Yemin ediyorum şok içindeyim şu an. Nasıl yaptınız bu kadar birebir anlamıyorum ki. Yonca monca var. Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de yepyeni bir seriye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi sonunda Türkiye haritasını kurmayı başardım. Uzun zamandır bu haritayı yükleyip serisini çekmek istiyordum. Bu seride ne yapacağız? Gördüğünüz gibi şu anda Edirne'deyim. Serideki amacımız tüm ülkeyi gezmek olacak. Tüm illere gitmek olacak. Bölüm bölüm tabii bunları. İşte bir bölümde işte İstanbul'a gideriz. Diğer bölümde Kocaeli, Bursa, Çanakkale. Kendimize belirli bir sıra koyup o sıra içerisinde tüm ülkeyi gezmiş oluruz. Çok hevesle başladığım bir seri oluyor. Gerçekten benim için de eğlenceli bir seri olacak. Bu yüzden benim için destekleriniz çok önemli. Evet, şimdi bu bölümde ne yapacağımızı hemen söyleyelim. İlk bölümden şu anda gördüğünüz gibi Edirne Otogarı'ndayım. Edirne Otogarı'ndan çıkacağız. Önce Kırklareli Otogarı'na gideceğiz. Biliyorsunuz oyunun orijinal haritasında Kırklareli Otogarı yok. O yüzden önce Kırklareli'yi keşfedelim. Ondan sonra Kırklareli Otogarı'ndan çıkar. İstanbul üstünden böyle gördüğünüz gibi Kuzey Marmara Otoyolu'ndan İstanbul Esenler Otogarı'nda videomuzu sonlandıracağız. Bu ilk bölüm olacak. İkinci bölümde artık sizin yorumlarınıza göre istediğiniz yerlere gidebiliriz. Veya ben kendime göre bir rota belirlerim. Evet gençler. Evet, şimdi hemen lafı uzatmayalım ve sürüşe geçelim. Mercedes Tourismo 16 ile birlikte ilk bölümümüzü tamamlayacağız. Kale Seyahat firmasıylayız. Hemen şöyle otobüsümüze marşımızı verelim. Haydi bakalım. Güzel bir marş sesi var. Modların linkini açıklama kısmına bırakacağım. Şöyle otobüsü göstereyim dışarıdan. Bu şekilde gayet güzel bir tasarımla birlikte güzel bir mod çıkarmış modcu arkadaşlar. Yapanların hepsinin emeğine sağlık. Yavaş yavaş geri gelelim. Kapılarımız zaten kapalı. Camımızı azıcık araladık. Hem sohbet edelim hem de yavaş yavaş geri gelmeye başlayalım. Haydi bakalım. Şöyle şuradan aynalara baka baka çıkalım. Şu hisse mesela. Şu hissiyat da gayet güzel bir şey benim için. Aynalara baka baka çıkarıyoruz falan. Tamam, kurtardı herhalde. Yavaş yavaş gelelim. Arkaya da bakalım da diğer otobüslere takmayalım. Tamam, bu kadar yeter. Kapadık dörtlüleri. Yola çıkalım. Çıkış nerede? Çıkış ileride. Tamam, güzel. 499 değil, kaç kilometreydi ya? 399 kilometrelik bir yolumuz var. Bu sağdaki gişeden hemen fırlayalım. Şöyle. Haydi bakalım. Kolay gelsin. 86 lira otogar parası ödedik. Bunu tabelalara bir bakalım. Tabelalarda ne yazıyor? Trakya Üniversitesi diyor. İstanbul Şehir Merkezi. Güzel. Evet, yola çıktık Tourismo ile birlikte. Oo, motor sesi çok gerçekçi. Harbiden motor sesi çok gerçekçi yapmışlar. Motor sesini çok beğendim. Yanlış hatırlamıyorsam 8 ileri şanzıman vardı. Travego'da hatırlıyorsanız 6 ileriydi. Bunda 8 ileri yapmışlar. Her türlü şanzıman, ikisi de çok iyi. Retarder var mı? Biraz sonra ona bakarız. Muhtemelen vardır. Seçtiğimi hatırlıyorum retarder seçeneğini. Evet, varmış. Sesi de var, o da çok iyi. Ama biraz sonra tabii hızlanınca daha net duyarız retarder sesini.
Şuradan bir yola çıkalım. Tırcı dayı bize yol verirse güzel olur. Ver artık yolu. Tamamdır. Evet, buradan şimdi ne yapacağız? Bir daha sola geçeceğiz navigasyona göre. Tüh, kırmızı yandı ya. Hemen duralım şurada. Evet, lamba yandı, hadi bakalım. İleriden sola döneceğiz. Burada bir daha bekleyeceğiz. Burada bir daha kırmızı yanıyor. Baba eski Lüleburgaz. Buralar zaten oyunun orijinalinde olan yerler. Buradan böyle dümdüz devam. Kırklareli yoluna şu anda bağlandık. Kendimizi sağa atalım hemen. Arkadaki trafiği tehlikeye atmayalım. <laughs> Yavaşlatmayalım. Tehlikeye atmayalım derken. Evet, mesela buralar oyunun orijinalinde yok. Şu anda Kırklareli yolu burası ekleme olarak yapılmış. Mod olarak geliyor bu yollar. Gayet güzel. Şöyle sağdaki tabelaya bakalım. Burası otobana mı bağlanıyor? Evet, Edirne İstanbul. Burası otobana bağlanıyormuş. Şurada ağır ağır gidiyoruz. Acelemiz yok. Retarder sesine bakalım. Oo, gayet iyi lan. Güzel yapmışlar. Şöyle bunu yani fark ettim bu arada. Solda dijital takograf var. Şurada gördüğünüz gibi. Dijital takograf da koymuşlar. Gayet güzel olmuş bu da. Diğer otobüs modlarında yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Tabii yanlışım olabilir. Bu tarz bilmediğim şeyler varsa doğrusunu yorumlarda yazabilirsiniz. Aslan gibi kükrüyor motor. Haydi bakalım. Hemen sola atalım kendimizi. Daha çok böyle Tourismo Euro 6'dan ziyade Euro 5 motor sesine daha çok benziyor. Mesela Euro 5'lerin sesi daha güzel bence benim gözümde. Şöyle takalım 8. vitese. Mesela 95'e gidiyoruz. 1000 devirde gayet ekonomik. Harbi ekonomik. Aa, Kavaklı diye bir köye geldik. Kırklareli'ye bağlı sanırım burası. Kırklareli Kavaklı köyü. Bizi bu köyden izleyen varsa selam olsun. Virajı dönelim. Viraj birazcık şeymiş, sertmiş. Kavaklı'dan çıktık. Zaten Kırklareli'ye az bir yolumuz kaldı. Şöyle bakayım. 318 kilometre İstanbul Esenler'e var. Ve buradan önce Kırklareli'ye uğrayacağız. Oradan sonra İstanbul Esenler'e geçeceğiz. Parçalı bulutlu bir havada. Devam. İşte arada bir motor sesi ve garıl garıl çalışıyor arkada. O da çok güzel bir hissiyat. Gerçek hayatta da var öyle bir ses biliyorsunuz. Evet, ileride ışıklar var. Yavaşlayalım ufak ufak. Retarder sesini aldık. Burada kırmızı yanıyormuş ışık. Burada mecburen bekliyoruz. İstanbul'u bayağı bir detaylı yapmışlar. Bakalım İstanbul'dayken FPS sıkıntısı olacak mı? Özellikle Esenler Otogarı'nın orası bayağı bir yoğun gözüküyor haritada. FPS sıkıntısı nasıl olur bilmiyorum. Kendimizi şöyle sola atalım. Trafik polisi abi de attı kendimizi sola.
Burada biraz trafik var. Ağır ağır gideceğiz. Radar cezası yemeyelim zaten. Önümüzde polis var. <laughs> Evet, Kırklareli'ne an itibariyle giriş yaptık. Bu cadde sanırım Kırklareli'de gerçekten var. Bayağı bir süre oldu Kırklareli'ne gitmeyeli ama hatırladığım kadarıyla buralar gerçek hayatta var. Otogar diyor, şehir merkezi diyor, çevre yolu diyor. Buradan biz otogara doğru döneceğiz. Buraya bir kavşak yapmışlar, döner kavşak. Kendimizi buradan şimdi otogara doğru döndüreceğiz. Hop, çok dardan girdim ya. Arka tarafı az daha çıkarıyorduk. Evet, kayıtta ufak bir sıkıntı oldu. Tekrardan geldim buraya. Sağımız serbest. Otogara doğru şu anda karşıya geçiyoruz. Haydi bakalım. Güzel bir cadde var böyle. Arabalar sağlı sollu bir şekilde park etmişler. İşte apartmanları görüyorsunuz. Binalar falan var burada. Gerçekten şu an bayağı bir keyif alıyorum ya. Yani şu haritayı oynarken, özellikle bir de video çekerken, sohbet muhabbet eşliğinde aşırı fazla keyif alıyorum şu anda. Sizlerin verdiği destekler de çok önemli benim için. Azıcık sollu gidelim de arabaları takmayalım. Buradan şimdi sola mı dönüyoruz? Evet. Sola doğru dönelim bakalım. Otobüsler sağlı sollu park etmiş buraya. Ne diyor? Otolastik tamiri. O sanayide var herhalde burada. Otogar sanayisi. <laughs> Şimdi burada tabii yolcu modumuz var şu an ama yolcu almadık. Öyle şu anda serbest olarak geziyoruz ama yolcu modu da alacağız tabii ki. Burada kasisler var mesela. Kasislerden bir geçelim. Otolastik tamiri, oto yıkama falan var. Şimdi nereden giriyoruz biz otogara? Şuradan bakayım. Evet, soldan. Peronlara falan bakayım. Burada dayılar konuşuyor. Kolay gelsin. Kornamızı bastık. Evet, şu anda otogarın içinde büyük otobüs yok. Şuradan dönelim. Ondan sonra İstanbul'a doğru yola çıkalım. 11. peron, 12. peron falan buraya yazmışlar. Emeği geçenlerin eline sağlık. Gayet güzel olmuş. Şimdi buradan dönüşümüzü aldık. Ve İstanbul'a doğru yola çıkalım. Haydi bakalım. Evet, Kırklareli bu şekildeydi. Bence gayet güzel olmuş. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Buradan tekrardan ana yola bağlanıyoruz. Şu arabanın arkasından geçeriz tırcı gelmeden. Çıkışımızı yaptık tekrardan. Otobüsün performansı hiç fena değilmiş. Güzel hızlanıyor.
284 kilometre bir yolumuz kaldı. Hop. Işıklar vardı ileride sahil. 5 kademe rötardara hemen abandım. Retarder önceki tır diyorum. Trafik 17 moduna göre daha iyi yavaşlatıyor. Hemen sola atın kendinizi de kırmızı yandı ya. Evet, ikinci lamba da yeşile döndü ve buradan kalkışımızı yapalım. Hızlı bir kalkış yapalım hemen şuradan. Dediğim gibi tır diyorum ya. <laughs> Otobüsün performansı olsun, hızlanışı olsun gayet güzel. Kırklareli'den çıktık. İstanbul'a doğru şöyle 273 kilometrelik bir yolumuz kaldı İstanbul Esenler Otogarı'na. Kavaklı köyüne bir daha geldik. Tekrardan Kavaklı'dan bizi izleyenlere selam olsun. Camı kapatabiliriz. Çok ses oldu. Azıcık şöyle aralık kalsın yeter. Hatta komple kapatalım. Evet, komple kapalıyken de böyle sesler tamamen içeriden geliyor. Harbi ses aerodinamiği konusunda da bayağı bir başarılı. İleriden zaten otobana bağlanıyormuşuz. Hatta camları şöyle bir açayım ben. Azıcık da hızlanalım 110'a kadar. Gerçi rampa çıkıyoruz. 110'a kadar çıkar mıyız bilmiyorum da. İleriden sola rötarları verdim. Diyecek bir şey yok. Gerçekten muazzam. Helal olsun ya. Şimdi burada biraz bekleyelim. Karşıdan gelenler var. Edirne İstanbul. Tabelada görüyorsunuz. Şimdi otobana bağlanacağız buradan. Kuzey Marmara Otoyolu'na. Biz buradan geçeriz. Dayı yol verirsin. O da zaten dönecekmiş. Sağa atalım tekrardan kendimizi. Tamam, camı tekrardan kapatabiliriz. O bir de nereye geldik? Gişelere geldik. Hemen şöyle sağdaki geniş gişeden geçelim. HGS'den geçtim. Paralı yolun başlangıcı diyor. Ne oldu şimdi? Ne diyor tabelada? Sağdan mı gideceğiz? Evet. Tekirdağ, İstanbul, Ankara. Tekrardan mavi tabelaya çıktık ama otobana çıkmıyor muyduk şu anda? Sanki otobana çıkıyorduk gibi geldi bana ama. Mavi tabela yapmışlar. Belki de otobandır, bilmiyorum. Buradan şu anda ana yola bağladık. Burası otoban ya. 3 şerit. Evet, şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'na çıktık. Kuzey Marmara Otoyolu. Burada 110-110 gidebiliriz bu otobanla. Alfa Romeo hadi hızlan. Ya yavaşlatıyorum ben de. İlla açacağım beni en sola.
Şimdi en sola çıktım, kesin hızlanacak. De kilitledi bizi buraya. <laughs> Geç de bari kendimi bir sağa atayım şuradan. Heh. Tamam. Yo, burası da Kuzey Marmara Otoyolu mu ya? Ha yok pardon, burası Kuzey Marmara değilmiş ki. Nereden çıktı o? Şimdi şeydeyiz. Normal TEM otoyolu burası. Sağ taraf Selimpaşa servis alanı olması lazım. Değil mi? Burada şey var. Selimpaşa servis alanı var burada. Aynen aynen, şu anda evet. Biraz sonra Kuzey Marmara'ya bağlanacağız. Ben orada yanlış hesaplamışım. Birazdan Kuzey Marmara'ya bağlanacağız. Hadi bakalım. Şu anda yol akıyor. Tertemiz. Tekirdağ İpsala. Şimdi burada sağdan çıkıyoruz. İşte şimdi Kuzey Marmara'ya şimdi bağlanıyoruz. Buradan böyle bir yere döndük. Buradan bir sağ nereye gidiyor? Bir yerlere gidiyor. Tekirdağ tarafına gidiyor galiba buradan bir sağ. Şimdi ne diyor? Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Aynen öyle. Şimdi Kuzey Marmara'ya şimdi bağlanıyoruz. Bir sola atalım kendimizi. Şunu bir geçelim. Kamyonet. O viraj bayağı bir sert. Ama Tourismo bana mısın demiyor. Yol tutuşu gayet iyi. Buradan da bir sağ yapalım. Şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'na hoş geldiniz. İleride bir daha gişeler var. Gişelere doğru gelelim. 5 kademe birden çekince ne biçim yavaşlatıyor. Retarderı bayağı bir güçlü. Solda da trafik polisi duruyor. Muhtemelen çevirme yapacak o biraz sonra. <laughs> Şimdi sol şeridi kullanalım bakalım. Şu soldan geçelim. Otobüs sığar zaten buraya. Şöyle 40'la geçelim. Ve buradan oda yeri gişeleriymiş burası. 288 TL geçiş ücretini ödedik. Oda yeri gişelerinden tam anlamıyla otobandayız şimdi. En sola geçelim. Şunları bir geçeyim ben. Hadi oğlum. Hadi Tourismo. Göreyim seni. Süpersin. Aslan mısın be mübarek, kükrüyorsun. Kükreye kükreye. Yolu bitireceğiz. 110'a geleyim. 110'a sabitleyeyim. 110 110 gidelim oradan. Şu anda evet 110'dayız. Böyle 110 110 gider yol. Trafik kazaları kader değildir. Evet, sağda solda kamu spotu falan da koymuşlar.
Buradan sonrasında birazcık sessiz gidelim. ASMR gibi olsun, konuşmayalım. Böyle bir iki dakika sessiz sessiz gidelim bakalım. Haydi. İyi dinlemeler size. Yol gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi 3 şerit otoban. Dümdüz. Tam böyle basmalık bir yol var. Sağdaki dayı bize yol verdi. Tamam, eyvallah. İleriden sağdan çıkacakmışız çünkü. Hava bir kapattı yalnız, görüyorsunuz. Yağmur mu yağacak, ne yapacak? Bayağı bir kapattı hava. Ne oldu bu havaya böyle ya? Değişik bir hava oldu valla. Evet, şimdi Alibeyköy İstanbul Havalimanı Esenler diyordu. Buradan bir daha sağdan çıkacağız. Mesela buradaki dönüşler birazcık keskin olmuş ama yine de güzel. En sağa attım kendime. Buradan bir daha farklı bir yola bağlanıyoruz. Bakayım ne kadar yolumuz kalmış. 57 kilometrelik bir yolumuz kalmış. Biraz sonra otogardayız. Otogarın birebir aynısını yapmış olmaları lazım. Yani benim bildiğim şu an öyle. Bana da sürpriz olacak. Ama benim bildiğim öyle. Bak, gişelere doğru bir daha geliyoruz. Bakalım buradaki gişelerin ismi neymiş. Çokça kez kullandım daha önce bu yolu. Kuzey Marmara Otoyolu'nu çokça kez kullandım. Bayağı bir geçtim. Böyle bir gişe vardı. Aynen öyle. Tam da oradan bahsedecektim. Dinlenme tesisinin yanında bir gişe vardı. Burası Ömerli mi? Bakayım neydi bunun ismi? Bir mola dinlenme tesisleri. Ömerli gişeleri miydi burası ya? Yanlış mı hatırlıyorum? Ömerli neredeydi orası? Bakalım şimdi göreceğiz buradan. Yanlış da biliyor olabilirim. Ha, oda yeri. Bu da oda yeri yazıyor burada da. İlk girdiğimiz gişe de oda yeriydi. Burası da oda yeri diyor. 288 TL'de burada bir ücret ödedik. Maşallah. Karşıda bir polis var. Çeviriyor mu bu? Yok, çevirmiyor. Bir korna basalım da kolay gelsin diyelim oradan. Kolay gelsin. Buradan topukla.
Orta şeride bir atayım kendimi. Trafik azıcık yavaş gidiyor gibi geldi de. Sağda tıkanmayalım. Şerit daralıyormuş. Sola atacağız kendimizi bir daha şunları geçmek için. Eyvallah dayı. Aha, buraya radar koymuşlar. Limit 60. Neyse ki trafik cezaları kapalı bende. <laughs> Radara girmedik. Evet, döner kavşağa geldik. Şuradan karşıya doğru geçeceğiz şimdi. Aa, sağdan çıkacakmışız. Ben yanlış yere geldim ya. Otogar diyor, sağdan diyor. Dur bakayım, buradan bana bir yol verir mi? Vermişler, tamam, güzel. Buradan da bir tane sol yapacağız. İstanbul'un içine geldik. Tabii İstanbul trafiği buralarda malum artık. Şu ana kadar daha herhangi bir FPS düşüşü olmadı. Otogarın içine girince nasıl olur bilmem. Ama şu an her şey normal duruyor. Karşıda görüyorsunuz şeyler var. Büyük yapılar var. Mall of İstanbul'un orası mı orası? Oraya benziyor. Olmayabilir. <laughs> Vallahi tüm video tahminlerle geçti ama ne yapayım şimdi, tam bilmiyorum. Sadece tahmin ediyoruz. Otogara bayağı bir az kaldı. Zaten tabelalarda da otogar diyor. Sağdan gösteriyordu mesela ama navigasyon düz gösterdi. O yüzden navigasyonu takip ettim şu anda. İnşallah doğru gidiyoruzdur. <laughs> Oradaki tabela sağdan gösteriyordu. Ha, ne diyor burada? Tam otogar diyor. Şu an doğru yoldayız. Sıkıntı yok. Ağaca çarpmayalım, bu ne ya? Ağacı budamamışlar. Yolun ortasına gelmiş. İleriden sağa dönerek otogara girişimizi yapacağız. Şu an ben de heyecanlandım ya. <laughs> Harbiden bakalım nasıl yapmışlar merak ediyorum. Evet, buradaki ışıklar aynısı. Buradaki ışıklar gerçek hayatta var. İstanbul 15 Temmuz Demokrasi Otogarı. Oha, aynısını yapmışlar ya. Yemin ediyorum aynısını yapmışlar. Evet, şöyle ikinci gişeden geçelim. Doğru gidiyoruz değil mi? Kapısı açık bu gişenin ama bakalım. Herhalde doğrudur. Kasisten şöyle yavaş yavaş geçelim. Gişede kimse var mı? Yokmuş.
Evet, otogara girişimizi yaptık. Şimdi otobüsler var burada sağlı sollu. Üst kata çıkacağız. Üst kata nereden çıkılıyordu? Az çok hatırlar gibiyim ama bakacağız bakalım şimdi. Navigasyon ileriden sola dönmemi söylüyor. Buradan bir girelim bakalım. Evet, yolcu alma şeyi var burada. Ha, bir dakika. O yolcu alma şeyinden geçecektik. Şuradan hemen bir dönüş alalım. Burası bir karanlık mı aydınlık mı anlayamadım ya, bir değişik. Şu soldan gideceğiz, soldan. Oradan içeriden geçip içeriden yukarı çıkacağız bir daha. Hemen gelelim o tarafa doğru. Tabii tabii buradan gidiyorduk ya. Duvarda ne yazıyor? Duvarda Mercedes reklamı var. Peronlar, peronlar sağdan. Geleceğin yollarını sadece hayal edebiliriz diyor. Havalı korna da bastık. İstanbul Otogarı manevraların bol olduğu bir yer ya. Abi şaka yapıyorsun. Şu sağ tarafta var ya. <laughs> Bak şimdi çocukluğum aklıma geldi. Şu sağ taraftan çıkardık hep yukarı. O zaman şimdi böyle yapacağız. Sağ tarafa gireceğiz. Sağ taraftan yukarı çıkacağız. Harbi diyorum, helal olsun. Yani şurayı görünce çocukluğum aklıma geldi. Yukarı doğru çıkıyoruz şu anda. Vallahi bravo, helal olsun. Şimdi yukarı geldik. Peronlar sağdan diyor. Hop sağdan böyle yukarıda dolambaçlı bir yol var orada. Dönerli bir yol var. Oradan peronlara gelmiş olacağız. Birebir aynısını yapmışlar. Şimdi buradan döne döne yukarı çıkıyoruz. Evet, yukarı çıktık. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. <laughs> Yemin ediyorum şok içindeyim şu an. Nasıl yaptınız bu kadar birebir anlamıyorum ki. Yonca monca var. Firmaların hepsi de bırak aynı. Şimdi kale seyahati bulacağız şimdi. 139 numaraya gideceğiz. Harbi diyorum bravo. Kamil Koç'un yanında mıydı bu kale seyahat? Değil mi? Kamil Koç'un yanında olması lazım. Aynen öyle, burada. Şöyle kale seyahat buradaymış. Biz de şu Ereğli'nin yanına yanaşalım. Şöyle gelelim buradan.
Kale seyahat 139 no. Kolana giriyorduk az daha. Bakayım yamuk mu girdik? Birazcık şöyle geri gelelim. Tek hamlede giremedik ya. Normalde otobüsçüler tek hamlede girer buraya. <laughs> Biz de girdik ama tam ortalayamadım. Tam ortalayabilsek güzel olurdu. Şöyle şuradan böyle gelelim ve evet, şimdi güzel oldu. Evet, bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Hiç yolcumuz yok ama siz izleyicilerimize aynı şeyleri diyelim. Kale seyahat peronuna geldik. Şöyle dışarıdan göstereyim. Muhteşem ya. Helal olsun ya. <laughs> Gururlandım böyle. Evet, videomuzun sonuna gelelim ufak ufak. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki Euro Truck Simulator 2 videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.